Negatif çok kolay. Daha önce biliyorsunuz değil biliyoruz. Değil biliyoruz. Ama şimdi bakın değil. Bakın biz değil biliyoruz. Çünkü her zaman üçüncü kişi. O kitap değil. Burası soğuk değil. Öğretmen yabancı değil. Bu kelimeyi biliyoruz ama şimdi o zaman sadece o biliyoruz. Şimdi hepsi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben evde değilim. Sen evde değilsin. O evde değil. Biz evde değiliz. Siz evde değilsiniz. Onlar evde değiller.
Ben okulda değilim.
Evet.
Sen okulda değilsin. O okulda değil. Biz okulda değiliz. Siz okula, okulda değilsiniz.
Okulda.
Onlar okulda değiller.
Onlar okulda değiller. Tamam. Güzel. Evet. Şimdi ne yapalım? Evet. Yorgun.
Ben yorgun değilim. Sen yorgun değilsin. O yorgun değil. Biz yorgun değiliz. Siz yorgun değilsiniz. Onlar yorgun değiller.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Evet. Burada şimdi birkaç tane cümle var. Bunları okuyalım. Sonra biz cümle yapalım. Tamam. Sadece imek ile ama. Tamam. Burada mutlu musun? Dersten memnunuz. Nerelisiniz? Orada değilim. Yoldayım. Bakın bu cümle telefon cümlesi. Orada değilim. Yoldayım. Bakın bu cümle sadece telefonda. Orada değilim. Yoldayım. Yorgun değilim. Hastayım. Evet. Cümlelerde problem var mı arkadaşlar? Tamam. Güzel, güzel. Burada problem var mı? Bakın. Olumlu, soru ve olumsuz. Problem var mı? Güzel. Teşekkür ederim. Şimdi ben size sorular soruyorum. Sonra da birkaç tane cümle yapıyoruz. Sen Moğolistanlı mısın?
Evet, ben Moğolistanlıyım.
Evet. Hı hı. Sen bu sınıfta, sen bu sınıfta öğrenci misin?
Evet, bu sınıfta öğrenciyim.
Hı hı.
O, o Burkina Fasolu mu?
O Burkina Faso Burkina Fasolu değil.
Fasolu
Değil misin?
değil, değil. Nereli?
O Malili.
Malili. Hayır, o Burkina Fasolu değil, o Malili. Hı hı. O iyi bir arkadaş mı?
O iyi iyi o, evet o iyi, iyi bir iyi bir arkadaş.
Evet. Evet. Evet, o iyi bir arkadaş. Hı hı. Um, Muhammed, sen Guyanalı mısın?
Evet hocam, ben Guyanalıyım.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Ee, Lokman, sen Kamerunlu musun?
Hayır, ben Kamerunlu değilim.
Hı hı.
Fildişiliyim.
Fildişiliyim. Çok güzel. Teşekkür ederim. Öğretmen genç mi? Evet. Evet. Evet, öğretmen çok genç. Evet, tamam. O Mozambikli mi? <laughs> Evet. Evet, o Mozambik. Hayır, o Mozambikli değil. O fil dişili. Fil dişili. Tamam. Ee, sınıf küçük mü?
Hayır, sınıf küçük değil, sınıf büyük.
Evet. Ee, burası güzel mi?
Evet, burası güzel.
Burası güzel. Burası çok güzel. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, şimdi lütfen siz cümle deneyin ama imek ile. Tamam. Cümle düşünün. Kim yapmak istiyor? Lütfen elini kaldırsın. Evet. Hadi bakalım cümle. Evet.
Sen kızgın mısın?
Sen kızgın mısın?
Ben yurt, ben konferansta değilim.
Evet.
Şimdi sınıftayım.
Evet, ben konferansta değilim. Şimdi sınıftayım. Evet. Kim istiyor başka? Evet.
Ben hastayım.
Ben hastayım, geçmiş olsun. Evet.
Ben Mali'de değilim.
Ben Mali'de değilim.
Türkiye'ye de Türkiye'deyim.
Türkiye. Evet. Ben Mali'de değilim, Türkiye'deyim. Evet, başka?
Ben Liberyalıyım.
Ben Liberyalıyım. Evet.
Ben yurtta değilim.
Ben yurtta değilim.
Sınıftayım.
Sınıftayım.
Yani söyledi. <laughs> Benden öğrendi.
Daha aynı cümleyi düşündün, tamam. Evet.
Ben mutsuz değilim.
Ben mutsuz değilim.
Ben dürüstüm.
Ben dürüstüm. Hmm. Hmm. O çok dürüst. Dikkat. Çok dikkat. Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Burada fiil yok, isim var. Tamam. Teşekkür ederim.